Yağlı ve kepekli saçlarınızı her gün yıkamaktan mı bıktınız? Saçlarınız istediğiniz gibi şekil mi almıyor? Ya da saçlarınız cansız ve sönük mü duruyor? Yurt dışında özellikle ünlüler tarafından tercih edilen ve yaygınlaşan at şampuanı artık Türkiye'de. Derinlemesine temizleme, geç yağlanma, maksimum hacim, kepeğe karşı maksimum koruma. At şampuanı saç uzamasını hızlandırır, saçlı deriyi besler, saçlara canlılık, parlaklık ve hacim kazandırmada yardımcı olur. Kendine özel zenginleştirilmiş kolajenli formülü, yumuşak, parlak ve kolay şekil alan saçlara kavuşmanızı ve aynı zamanda saç dipleri ve kafa derisinin daha iyi temizlenmesini sağlar. Saçların yağlanmasını geciktirir. Saç telinin çevresini saran kolajen, yenileme özelliği nedeniyle saç kırılması ve yıpranmasını önlemeye yardımcı olur. Ayrıca kırılmış, yıpranmış saçların kısa sürede onarılmasını sağlar. Kolajen saç için gerekli olan proteinlerden biridir. Saçlı deriye nüfuz ederek saçların daha sağlıklı ve güçlü büyümesini sağlar. Saç kökleri beslenmediği zaman zayıflar. Güneş ışınları, klor, rüzgar, deniz nedeniyle saçlarınız dökülebilir ya da günlük hayattaki stres, diyet, kimyasal işlemler sonucu saçlarınız yıpranabilir. 40 yıldır değişmeyen formülüyle at şampuanının içeriğindeki kolajen ve at kuyruğu bitkisi özüyle saç köklerini besleyerek daha canlı ve parlak görünmesini sağladığı yüz binlerce kullanıcısı tarafından onaylanmıştır. Aman dikkat! Gerçek at şampuanı sadece bu reklamda satılmaktadır. İçeriği belli olmayan sahte ürünlere dikkat edin. Tüm güvenlik ve etkinlik testleri yapılmış olan Hollywood yıldızlarının sırrı at şampuanını beğenmediğiniz takdirde 15 gün içinde iade edip paranızı geri alabilirsiniz. Bu programa özel ve stoklarla sınırlı at şampuanı şimdi muhteşem avantajlı bir kampanyayla ayağınıza kadar geliyor. 1 adet at şampuanı 49, 2 adet 69, 3 adet 89, 4 adet 99 lira. Evet, yanlış duymadınız. 4 adet at şampuanı kargo ve KDV dahil sadece 99 liraya adresinize kadar teslim edilecek. Size tam bir sene boyunca yetecek 4 adet at şampuanına tanıtım fiyatıyla kargo ve KDV dahil 99 liraya sahip olmak için hemen 0212 955 0444 0212 955 0444 numaralı telefonu arayarak siparişinizi verin. Hemen arayın, gerçek at şampuanına sahip olun.
Sıradan şampuanları bir kenara bırakın. Saçlarınız için yepyeni bir dönem başlıyor. Amerikalı kadınların bir numaralı tercihi at şampuanı tanıtım fiyatıyla artık Türkiye'de. Amerika'da zengin at sahiplerinin atlarının kuyruklarının dik, yelelerinin uzun olması için büyük paralar harcayarak formüle ettirdiği şampuandan etkilenen kimya mühendisleri bu şampuanı insanlar için geliştirmiş ve satılan ülkelerde bay bayan ve ünlülerin vazgeçemediği bir ürün haline gelmiştir. At şampuanı etkisiyle saçlarınız bu atın kuyruğu kadar dik ve sağlam, yelesi gibi rüzgarda ahenkle dans edecek. At şampuanını ıslak saça masaj yaparak uygulayıp bol suyla duruladığınızda saçlarınıza sağlıklı bir görünüm kazandırarak bakım ve temizliğini yapar. Saçlardaki elektriklenmeyi azaltır, saçlarınızın kolayca şekil almasını sağlar. Sık ve günlük kullanıma uygun at şampuanını tüm saç tiplerinde ve kimyasal işlem görmüş saçlarda güvenle kullanabilirsiniz. At şampuanı saçların uzamasına, gür ve hacimli olmasına yardımcı olur. Saçların yağlanmasını geciktirir. Saçların sağlıklı ve daha parlak görünmesini sağlar. Saçları daha uzun süre temiz tutarak parlaklık sağlar. Saçların kırılmasını ve yıpranmasını önlemeye yardımcı olur. Boyalı saçlarda kullanıma uygundur. İçerdiği bileşenler insan cildine uygun olduğu için alerjiye neden olmaz. Saçlarınızı seviyor ve dikkat çeken biri olmak istiyorsanız mis gibi kokusuyla at şampuanı tam da size göre. 40 yıldır değişmeyen formülüyle ipeksi saçların sırrını keşfedin. Dolgun, güçlü, uzun ve sağlıklı saçlar at şampuanıyla artık imkansız değil. Aman dikkat! Gerçek at şampuanı sadece bu reklamda satılmaktadır. İçeriği belli olmayan sahte ürünlere dikkat edin. Eğer hala karar veremediyseniz, tüm güvenlik ve etkinlik testleri yapılmış olan memnuniyet garantili at şampuanından memnun kalmadığınız takdirde 15 gün içinde iade ederek paranızı geri alabilirsiniz. Bu programa özel ve stoklarla sınırlı at şampuanı şimdi muhteşem avantajlı bir kampanyayla ayağınıza kadar geliyor. 1 adet at şampuanı 49, 2 adet 69, 3 adet 89, 4 adet 99 lira. Evet, yanlış duymadınız. 4 adet at şampuanı kargo ve KDV dahil sadece 99 liraya adresinize kadar teslim edilecek. Üstelik 4 adet at şampuanını tam bir sene boyunca kullanabilirsiniz. Bu ürünü mağazalarda bulamazsınız. Hemen arayın, gerçek at şampuanına sahip olun. 4 adet at şampuanına tanıtım fiyatıyla kargo ve KDV dahil 99 liraya sahip olmak için hemen 0212 955 0444 0212 955 444 numaralı telefonu arayarak siparişinizi verin. Saçlarınız için yepyeni bir dönem başlıyor. At şampuanı.